Biraz konuşabilir miyiz?
Şu anda konuşacak halim yok.
Ne demek konuşacak halim yok?
Ya Türkçe bilmiyor musun sen? Ha, İngilizcesini de söyleyeyim. Shut up! Bir kere de sözümü dinle. Bir şey anlatmıyorum. Shut up!
Bana neler olup bittiğini anlatmak zorundasın.
Zorunda mı? Ben işkence altında bile kendimi zorunda hissetmiyorum. Bir şey anlatmıyorum. Sen mi anlattıracaksın?
Sen işkenceyle beni bir tutuyorsan benim sana söyleyecek bir şeyim yok. Babamı öldüremedin. Neden dedim, arkasındakileri öldüreceğim dedin. Belli ki öldürememişsin.
Ee?
Bir daha bana yapamayacağım bir şey vaat etme.
Sen kimsin ki ben sana bir şey vaat edeyim? Senin karşında kim var görüyor musun? Ben senin baban değilim. Senin şımarıklığını kabul edeyim.
İyi misin?
Sana ne?
Soran da kabahat.
İyiyim. Niye iyi olmayayım? Hayatımdaki iki kadın da sen de İnci de iyi olmayayım diye her şeyi yapıyorsunuz. Ama inadına çok iyiyim. Sen nasılsın? Sen de benim gibi iyi misin?
Bu tımarhanede kötü olmak mümkün mü?
E, iyi.
İyi.